Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, her kitaptan çok çok istifade edebiliriz. Kitapları küçük görmemek lazım. Bazen küçücük bir risale olur, kitapçık olur ama istifadesi çok büyük olabilir. Bazen büyük kitaplar olur, istifadesi az olur veya çok olur. Yani değerli kardeşlerim, kitapları insanlar gibi hor görmemek lazım. Her birinde ne defineler saklı olabilir. Ve bu arada ummadığınız kitapta ummadığınız bir edeple karşılaşırsınız. Unuttuğunuz bir edep, hiç bilmediğiniz bir edep olabilir bunlar. Faydalanırsınız yani. Şimdi ben bu Hasan Hüseyin Varol hocamın kitabını okurken çok ince bir ayrıntı, bir edebe rastladım orada. <laughs> Diyor ki Hasan Hüseyin Varol Hoca Efendi sayfa 499'da, bu tarihten itibaren benim hayatımın hemen her döneminde Tahir Hocam vardır. Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi. Hoca Efendi'den Arapça okumak isterler. Güzel de başlarlar. Efendim bir müddette okurlar. Avamili bitirirler. Yeni bir kitaba başlamak üzereyken CHP iktidarı gitmiş, Demokrat Parti iktidarı gelmiş ama henüz bütün bürokrasi CHP'nin elinde. Sanki şimdi öyle değilmiş gibi. Ve iktidarı kaybetmenin hıncıyla bir kısım gayrasker insanlar bunları şikayet etmişler. Okudukları yeri polis basıyor. Hoca Efendi ve kendisini kitapları toplayıp götürüyorlar. Biraz eziyet ediyorlar, hakaret ediyorlar. Hoca Efendi çok sevilen bir vaiz o zaman, genç vaiz derlermiş Konya'da. Konuştuğu her cami tıklım tıklım doluyor. Pencere demirlerine insanlar sarılarak dinlerlermiş, anlatanlar söylüyor. Hatta bir gün konuşuyordu diyor Kapı Camii'nde benim hocam Ömer Faruk Paksu Hoca Efendi. Ben ne olduğumu anlamıyorum. Gayri ihtiyari diz çökerek otururken dizimin üzerine yekilmişim. Rükûdan biraz daha fazla boynumu kaldırarak şöyle ayakta dinliyor hale gelmişim diyor. Kendimden geçmişim. Sonradan farkına vardım. Öyle cezbeli konuşmaları olurdu. Biz de ilk konuşmasını 68-69'lu yıllardaydı herhalde. Diyarbakır Ulu Camii'de dinlemiştik. İnsanlar tıklım tıklım camiyi doldurmuştu. Gezerdi o zaman Hoca Efendi. Her neyse. Hoca Efendi'ye bir talebe olmak.
Öyle diyor. Hocam cezaevine konuşmaya giderdi. Ben sarık ve cübbesini taşırdım. Konuşacağında onları giydirirdim. Konuşma bitince tekrar dürer camiye getirirdim. Bir gün cezaevine giderken hocamın sağından gidiyormuşum. Dikkat, edep burada başlıyor. Bana dedi ki, Hafız Hasan, buyur hocam dedim. Yolda giderken talebe hocasının, kadın kocasının, mürit mürşidinin solundan ve bir ayak gerisinden gider. Hocasının, kocasının, müritse mürşidinin solundan ve bir adım gerisinden gider. Çünkü sağ daha şereflilik, üstünlük alameti. Bendeniz bu söz üzerine hemen hocamın soluna geçtim. Her ne zaman ki hocamla yürüyecek olsam bu usule uyar ve öyle giderdim. Hiç gaflete düşmedim. Evet değerli kardeşlerim, büyüklerimizle beraber giderken onların sol tarafında ve bir adım gerisinde gitmemiz. Asla onların bulunduğu tarafa veya onların yanında burnumuzu silme veya böyle bir ihtiyaç varsa bunlara son derece dikkat etmemiz, sokakta rastgele tükürmememiz, büyüklere özel ismiyle hitap etmememiz, babana babam dersin, babacığım dersin, baba dersin, adını söyleyemezsin, çok ayıp olur. Kadın kocasına adıyla hitap etmesi çok ayıptır yani bizde. Kadının kocasının adı Ahmetse Ahmet demez. Efendi der, beyefendi der. Bir şey hitap şeklinde bulur yani. Ama zamanımızda unutuldu bunlar. Avrupa medeniyetine girdik ya, Avrupa'nın görgü kurallarını, İslam'ın adabı muaşeretini tercih ettik ya. Sokakta Ahmet diyor. Kocayla karısı arasında belki 10 yaş fark var. Onu da kendine eşit görüyor. Hocamız da giderken yine öyle. Özel isimle onlara seslenmez. Sesimizi onların sesinden daha yüksek çıkaramayız. Özel isimle hitap ettiğimiz sesimiz onların sesinden bir perde aşağı olması lazım. Yapacağımız işleri izin alarak yapmamız lazım. Değerli kardeşlerim, Hürmet dini, hizmet dini, güzel dinimiz, edep dini. İslam baştan sona güzel ahlaktır, güzel edeptir. El İslam husnul hulk. İslam güzel ahlaktır. Peygamberimiz bu iftu li ütemmime mekarimal ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Edebimizi ondan öğreniyoruz. O da Rabbinden öğrenmiş. Eddebeni Rabbi, benime eddebeni. Beni Rabbim edeplendirdi, terbiye etti ve de ne güzel terbiye etti diyor. Tahallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız. Allah'ın ahlakını nereden öğreneceğiz? Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'den. Allah Celle Celaluhu orada her şeyi anlatıyor bir üslupla. Allah çok bağışlayıcıdır diyor. Mesela sen de bağışlayıcı olacaksın. Allah'ım ben affet diyorsun. Sen de affedici olacaksın. Allah muhsinleri sever diyor. Sen de ihsan edeceksin. Vesaire vesaire yani. Peygamberimizin ahlakından sordu bir grup insan gelerek Hazreti Ayşe annemize. Dedi ki siz Kur'an okuyorsunuz değil mi? Evet. Onun ahlakı Kur'an'dı. Peygamberimiz yaşayan Kur'an'dı, canlı Kur'an'dı, yürüyen konuşan Kur'an'dı ya. Rabbim bizi de öyle eylesin. Onun için Kur'an-ı Kerim'in manasını öğrenmeliyiz Arapça. Yapamıyorsak hiç olmazsa mealini kenarında Türkçesi var. Bir sayfa Arapçasını, bir sayfa Türkçesini okuyacağız. Veya bir ayet Arapçasını, bir ayet Türkçesini. Kur'an-ı Kerim'i birkaç kez de böyle hatmedelim yani. Önemli olan bu kitap niye gelmiş onu anlamak değil mi? Evet, yüzünden okumanın da bir sevabı var elbette. Zikrullah da sevabı var. Her bir harfine en az 10 hasene verilir. Katlandıkça katlanabilir icabında. Hele de Ramazan'da. Ama ve lakin değerli kardeşlerim, liyundire hayyen, canlıları inzar için, onlara bir şeyler öğretmek ve kötülüklerden sakındırmak, iyilikleri öğretmek için. Ölü kitabı değil, dililere gelmiş bir kitaptır. İstifade etmemiz lazım. Allah bizi de edeplendirsin.
Onun edebiyle ve Resulünün edebiyle edeplenmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Hocam müyesser eylemek ne demek diye birisi sormuştu. <laughs> Aklıma düştü. Kolaylaştırsın demek yani. Hocam sarığını kendisi sarardı. Ben ona yardım ederdim. Ben de kendi sarığımı kendim sarardım. Sarığı başına giyerken nasıl tutulacağına varıncaya kadar bana göstermiştir. Çabuk kirlenmesin diye titizlik gösterirdi. Ben de ondan öğrendiğimi aynen öğrencilerime öğretirim. Burada bir edep daha anlatıyor öbür sayfada. Merhum hocam bana, Hafız Hasan, camiye girerken ve caminin içerisinde ayakkabılarının altlarını birleştireceksin. Ayakkabılarının altlarını birleştireceksin ve sol eline alıp beli hizasına götüreceksin dedi ve gösterdi. Bendeniz de ne zaman nerede bir camiye gitsem hemen ayakkabılarımı hocamın bana gösterdiği gibi yapar öyle girerim. Malum biz Kapı Camii'nde bir grup hafız arkadaş Ramazan-ı Şerif'te mukabele okuruz. Kur'an okuduğumuz kürsü orta kapının tam karşısında. Hafız Şükrü Bağrı Açık Hoca da hafızları dinler. Orta kapıdan girenleri görür. Ben de orta kapıdan girdim. Yaklaşık 15-20 gün önce orada deprem münasebetiyle Konya'ya gitmiştik. 2 aya yakın orada kaldık. Dönerken Kapı Camisi'ni bir ziyaret ettik. O kapıdan girdim ve o kürsüye baktım. Değerli kardeşlerim, kürsü bir kişilik değil, 3-4 kişilik. Hafızlar mukabeleyi orada okudu, yanındaki orada takip etti, Hoca Efendi vaiz orada. Hoşuma gitti. Yani üçlü koltuklar var ya, kanepeler, şu oturduğum gibi, o kadar böyle uzun bir kürsü gördüm orada. Çok hoşuma gitti. Ne öyle vaaza gidiyorsun, zor sığıyorsun bazen daracık daracık vaaz kürsüleri yapıyorlar. Sanki koca camide yer yokmuş gibi. Evet. <clears throat> Hafız Şükrü Bağrı Açık Hoca hafızları dinler, orta kapıdan girenleri haliyle görürdü orada. Bir gün bana Hasan Efendi dedi, orta kapıdan giren onlarca adamın içinden iki kişi var ki ayakkabılarının altını birleştirir, sol eline alır ve öyle girerler. Bunun birisi Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi, birisi de Zat-ı Aliniz dedi. <laughs> Evet. Öyle bir medeniyetimiz var ki bir yere nasıl girilir, nasıl çıkılır, hatta ayakkabı girip çıkarken nasıl tutulur varıncaya kadar insanlara öğretmiş elhamdülillah. İslam edep dinidir. Rabbim bizi de edeplendirsin inşallah. Hoşça kalın ve selam.